Senin sevdanda yüreğimde bir yara. Sana kavuşmanın da bana bir yolunu bul. Kapı kapı gezip derman aratma. Sana kavuşmanın da bana bir yolunu bul. Ölem bir yolunu bul. Gelin ilacımı bul. Kapı kapı gezip derman aratma. Sana kavuşmanın da bana bir yolunu bul. Ölem he bir yolunu bul. Öldüm ilacımı bul. Aylardır uykuya hasret gözlerim. Çaresizim de seni her gün özlerim. Çabuk yetiş de belki de son günlerim. Sana kavuşmanın da bana bir yolunu bul. Gelin gelin bir yolunu bul. Öldüm ilacımı bul. Çabuk yetiş de belki de son günlerim. Sana kavuşmanın da bana bir yolunu bul. Gelin gelin he bir yolunu bul. Öldüm ilacımı bul. Sana kavuşmanın da bana bir yolunu bul. Da gelin gelin ilacımı bul. Ne olur ilacımı bul. Garip Şahin'de düşmüşüm ahuzara. İçimde kaynıyor her gün dermansız yara. Geleceksin de gözüm her gün yollarda. Sana kavuşmanın da bana bir yolunu bul. Gelin gelin hey bir yolunu bul. Öldüm ilacımı bul. Geleceksin gözüm her gün yollarda. Sana kavuşmanın da bana bir yolunu bul. Da gelin gelin bir yolunu bul. Öldüm ilacımı bul. Sana kavuşmanın da bir yolunu bul. Gelin gelin bir yolunu bul. Öldüm ilacımı bul.